İskenderun'daki Adliye Kavşağı'nın yeniden düzenleme çalışmalarına başladık. Gördüğünüz genişleme alanı yola doğru katılacak. Karşı taraftan Şeker istikametinden gelen araçlarımız gördüğünüz gibi göbeğe dönüyor. Göbekten tekrar Şeker istikametine dönmek zorunda kalıyor. Şu anda karşıda park edilmiş araçların olduğu bölümde bir tane G dönüşü yapacak. Körfez istikametinden gelen araçlar kavşağa girmeden direkt kısa dönüşte tekrar Deniz Alayı istikametine gidebilecekler. Hatay İş Merkezi'ndeki çalışmamızda da Karaağaç mevkiinden gelen araçlarımız yine göbeğe girmeden Deniz Alayı istikametine devam edecekler. Üniversitenin giriş kapısından itibaren yan tarafta bir yol genişletme çalışmalarımız oluyor. Şu anda trafiğin tıkanıklığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yolumuz sadece iki şerit. Yan taraftaki çalışmayla beraber bizim yol genişliğimiz 4 şeride çıkıyor. Yine İskenderun istikametinden gelip şuradan dönüp Primal'ın önünden aşağıya gitmek isteyen araçlarımıza da bir tane C girişi yapıyoruz. Hemen kısa dönüşle beraber kavşağa girmeden Primal'ın önünde kendini atıyor. Aynı şekilde fark edeceğiniz gibi yan tarafta Primal'ın ön tarafında da kaldırımın olduğu alan yolu daraltmakta. Orada da iki şerit bir yol açarak İskenderun'da Adliye Kavşağı dediğimiz bir alanı rahatlatmış olacağız. Belediye başkanı sıfatıyla değil, İskenderun olarak Hatay'ın her ilçesine yaptığı eşit hizmeti yapan Sayın Öntürk'e buradan İskenderun adına tekrar teşekkür etmek istiyorum. Yeni İskenderun'la yakında hazır olun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.